Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na 8. bölümden devam ediyoruz. Kaç bölüm var hocam diyenler için son 2 bölüm, 8. bölüm, 9. bölüm sonra bitiriyoruz. Tamam mı? Arkadaşlarım şimdi 8. bölümde sizlere ne anlatacağım? Arkadaşlar İlköğretim Okulu yapımı ve donatım işleri. İnşaata başlıyoruz hazırsanız. Sevenler varsa el kaldırsın. Sevmeyenler varsa sınav var. Tamam mı? Sevmeye çalışın. Bu kısımdan soru gelme ihtimalini ben düşük görüyorum. İlk etaplar böyle özellikle okulların türleri, özellikleri kısmı daha baskın soru gelme ihtimali olacak yerler. Ama tabii ki ben yine görev bilinciyle anlatacağım. Merak etmeyin. Hadi bakalım. Arkadaşlarım öncelikle şöyle bakalım. Okullara malzeme lazım. Bir önceki bölümde arazi nasıl tahsis olur? Devlete ait arazisi ne olacak? Kamuya, yani bir şahsa aitse, kamu olunca devlet oluyor zaten. Şahsa ya da özel bir kuruma aitse ne yapılacak? Tek tek size anlatmıştım. Şimdi peki arazi artık bizde. Oraya bir okul yapmamız lazım. Okulu nasıl yapacağız? Lojmanı nasıl yapacağız? Şimdi orayı anlatmaya başlıyorum, tamam mı? Öncelikle köy okulları ile öğretmen lojmanlarının şehir kasabada yapılacak ilköğretim okullarının her türlü ihtiyaçları, tamam mı? Tedarik edilecek taş, kum, kireç gibi yapı gereçlerinden hiçbir resim alınamaz. Resim vergi anlamındadır. Arkadaşlar bina tesislerde öğretmen lojmanları onarma işlemlerinde gerekli tuğla yapmak, kireç yapmak, bu kireç söndürmek, taş çıkarmak, kaldırımları işgal etmek, çukur açmak vesaire denildiği zaman serbest ve hiçbir resme tabi olmaksızın yapılabilir. Yapabiliyorsunuz yani onarımlarını da. Ama eğer siz bu maksatla bir kuyu açtıysanız o kuyu, kireç kuyusu mesela, daha sonra da kimse zarar görmesin diye böyle akademik gibi düşünmeyin. O kuyuyu kapatmak zorundasınız. Tamam mı? Burada yani size madde 70'te ne anlattım? Senin yapacağın işlerden hiçbir şekilde devlet vergi istemiyor. İstisnası var, birazdan değineceğim ona. Madde 71. Mesela senin ilköğretim okulu için ya da lojmanı için kereste ihtiyacın var. Kereste ihtiyacını nereden karşılayacaksın? Kanun her şeyi düşünmüş. Tarım Bakanlığı Orman Umum Müdürlüğü'nce en iyi şartlarda ve öncelikle karşılanıyor arkadaşlar. Burada da %10 temettü hissesi alınmıyor. Madde 72 diyor ki öğretmen lojmanlarında, ilköğretim okullarında herhangi bir yapılacak işlerde yapı malzemesinden devlet iktisadi teşekküllerinde imal olunanlar Bayındırlık Bakanlığı, önemli, Bayındırlık Bakanlığı hep zaten karşımıza çıkacak arkadaşlar ve valiliklerin isteği üzerine bedeli karşılığında, bedava değil, tamam mı? Bedeli karşılığında diğer istekler tercihen verilebilir. Bedel isteniyor burada yani. Hemen devam ediyorum. Peki Ben bir ürün aldım, tamam mı? İlgili bakanlıktan da istedim, onu bana temin edecekler. Bunun nakliyesi var. Arkadaşlarım diyor ki nakliye ücretinde çeşitli gereçler Milli Eğitim ve Bayındırlık İdarelerince yapılır. Gerekli indirimler yapılır. Yani devlet diyor ki sen okulunu yapacak olduktan sonra ben sana ilgili bakanlığın materyali neyse sağlarım. Gerekli indirimleri nakliyede de sana desteklerim. Ama unutmayın, malzemeleri devlet bedava vermiyor. Onların bedeli ödenerek temin etmeniz gerekiyor doğal olarak. Madde 74. Peki arkadaşlar, okul ve öğretmen lojmanları var. Arkadaşlar okul ve öğretmen lojmanlarının onarımı ile teçhizat, mefruşat, öğretim araç gereçlerinin yapımında Milli Eğitim Bakanlığı Teknik Öğretim Kurumlarından faydalanabilirsiniz. Bu teknik liselerde vesaire imkanlar varsa, öğretmenlerimizin bilgisi gerekiyorsa buradan devlet senin faydalanmana da izin veriyor yani. Madde 75. Burada da ne diyor? Ben inşaat yapacağım. Araziyi aldım. İster devlet tarafından ister şahıs tarafından kamulaştırılarak devlet bize 50 dekardan fazla olmamak kaydıyla okul arazimizi verdi. 50 dekarı bir önceki videoda anlattım. Peki ben bu inşaatı daha da ucuza mal etmek istiyorum. Kanun diyor ki eğer sen daha ucuza mal etmek istiyorsan yurttaşların isteyerek, gönüllülük esas unutmayın, yapacakları taş, kum, çakıl, kerpiç, kireç, tuğla gibi aynı yardımlar, bunları sağlayabilir diyor. Ya da kurumlar, yardım dernekleri seni diyor destekleyebilir. Ya da diyor nakdi yardımları peşin para da verebilir diyor. Ya da emaneten inşa edilecek okul yapım ve onarım işlerinde halk veya gençlerden gönüllü olarak bedenen çalışacaklar da yardımları kabul edilebilir diyor. Yani senin yapacağın inşaata köydeki gönüllü gençler gel dedik hocam biz bu inşaatı yaparız. Destek sağlarız. Gönüllülük esası, para ödemiyoruz. Tam gönüllülük esasıyla onların da yardımlarını kanun maddesine uygun şekilde kabul edebilirsiniz. Yeter ki okulu açın. Arkadaşlar 8. bölümümüzü tamamladık. Geldik 9. bölüme. Okulu kurdum. Tamam, önce dur baştan söyleyeyim. Araziyi hazırladım. Okulun inşaatını da hallettik. Okulu gerekli donanım, onarım, uygulama bahçesi her türlü imkanlarını oluşturduk. 9. bölüm diyor ki ilköğretimin gelir ve giderleri ve planlanması. Bunu nasıl yapacaksın? Son bölümdeyiz arkadaşlarım. Tamam mı? Şimdi madde 76. İlköğretime ait gelir kaynakları nelerdir? Şimdi burayı göreceğiz. Kanun maddesi tek tek yazıyor. Ben olabildiği kadar sadeleştirmeye çalıştım. Çünkü böyle eskiden hazırlanan bir kanun olduğu için, anayasal bir sistem içinde oluşturulduğu için dilin bazı kelimeleri kullanımı farklı. O yüzden ben gayet basit, sade, sizi sınavda doğru seçeneği işaretleyecek şekilde oluşturmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar gelir kaynakları olarak her yıl devlet gelirlerinden ayrılan pay %2. 1971 Öncesi bu pay %3 olarak kanun maddelerine geçiyor. Özel idare bütçelerinin yıllık gelirinin en az %20'si ilköğretime ait gelir kaynağını oluşturuyor. Köy okullarından sağlanan gelirin %10'u, tamam mı? Kanuna göre verilecek para cezaları, özel kurumlar, dernekler, hayırsever kimseler tarafından yapılacak mal, para bağışları ve vasiyetler. Ya şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela bir hayırsever diyor ki ben bir arazim var. Bu arazimi okul yapılması için size bahşediyorum. Bunlar noter huzurunda arkadaşlar tapuya falan gidilerek şerh düşürülüyor. Diyor ki bu arazinin verilme sebebi okul. Hatta çok basit bir örnek vereyim. Devlet okullarında bazı maddi durumu çok iyi olan insanlar hatta kendi isimlerini de veriyorlar. Mesela inşallah böyle Seda Ataman okulları olur. Veririz, o günleri de görebiliriz. Çok kazanmamız lazım. Şimdi ben ama diyorum ki mesela evet ben bu araziyi size veriyorum. Burada okul yapılmasını istiyorum. Derslik büyüklüğünün şu olmasını istiyorum. Hatta geçen bir konuşmada böyle algıda seçicilik. Hayırsever okulun tadilatını, bütün inşaatını baştan yaptırmış, tadilat demeyeyim. Ama madde koydurmuş. Sınıf mevcutları 22 kişiden fazla olmaz. Tamam, büyüklüğü de ona göre, teknik imkanları ona göre ayarlamış. İşte bakın, inşaatını yapan hayırsever, devlete bir yük oluşturmuyor. Arazisini de veren gene hayırsever ya da devletin arazisini eski okulu yıkıp kendi maddi gücüyle, imkanlarıyla okul da inşa edebilir. Bu da devlete bir gelir kaynağı mı? Evet. Tam masraf olmuyor. Masraf olmuyor. Masraftan kurtarıyoruz gibi oldu. Devam ediyorum. Vakıf gelirleri ilköğretime ait gelir kaynağı olabilir. Faiz gelirleri ya da hurdaya çıkan okul eşyaları veya enkaz satışı. Mesela şöyle düşün. Az önceki örnekten gideyim. Hayırseverimiz geldi, dedi ki ben bu binayı komple yıkacağım. Yerine yeni bir okul sistem oluşturacağım. Arkadaşlar yıllardır o binanın içinde var sıra, masa, sandalye, yani kitaplığa kadar ya da işte içinden mesela ne olsun, enkaza demirler çıkıyor. Tamam mı? Taşlar çıkabilir. Onları alıp satabilirsin. Kanun maddesine yeri var. Sattıktan sonra bir bedava vermeyeceğiz ya. Bir para elde ediyorsun. O parayı da okul bütçesine kaydedebilirsin. O da bir gelirdir. Aklınızda bulunsun. Ve müteahhitlerden alınan tazminatlar. Hocam bu ne demek? Şimdi devlet tarafından bir kişiye ya da bir kuruma eğer iş yaptırılıyorsa bir sözleşme hazırlanır. O sözleşmenin içinde de geçen maddeler var. Örnek veriyorum, diyor ki sana 3 yıl içinde bu inşaatı tamamlayarak teslim edeceğim. Şahane. Edemedi. O zaman orada işte maddesi var. Şu kadar bedel cezası var diyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim ki bir dekorasyon işi yapan bir yer var. Eğer resmi bir kurumla anlaşırsa resmi kurumun şartları ağırdır. Belli limitleri çok net koyarlar. Eğer o teslim tarihine uymuyorsan, vardır böyle anılarınız, duyduklarınız ya. Gelin yoruma hemen yazın, destekleyin hocanızı.
Hemen diyor ki mesela sen belirtilen günde işi teslim edemedin. Devlet öyle kafama göre yapıyorum yok yani. O zaman onun bir cezası var. Dön buraya. İşte o müteahhitlerden alınan tazminatlar da ilköğretime gelir kaynağı oluşturur. Tamam. Kağıt üstünde her şey ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Peki hep duyuyoruz ya, şu an maalesef öğretmen atamalarını çok duyuyoruz. Ödenek yok. Ya da okullarla ilgili. Mesela çocukların gittiği okullarda, devlet okullarından söz ediyorum. Diyorsun ki hocam şöyle bir şey yapalım mı? Hocam diyor ben de isterim yapmayı ama ödenek yok. Ödenek yok lafı kulaklarımıza böyle artık yankılanıyor. Peki ödenek ayrılmazsa ne yapıyoruz? Bütçede belirtilen oranlarda ilköğretim okullarına köy, kasaba ya da şehirlerde eğer ödenek ayrılmazsa, tamam mı? Ödenek koymamış olan idareler varsa bu ödenekler bütçeleri inceleme ve onamaya yetkili makamlar tarafından doğrudan doğruya konur. Ve arkadaşlar ama canın istediği zaman değil, bu ödeneklerin maliye yıl başında özel idarelere yatırılması sağlanır. Tamam, ödenek konulmazsa ne diyecekmişiz? Makamlar tarafından doğrudan doğruya konulacak. Peki bu makam herhangi bir makam mı? Hayır. İnceleme ve onamaya yetkili makam olması gerekiyor. Devam ediyoruz. Peki ilköğretim için devlet gelirlerinden ayrılacak oranlar nedir? Ödenekler nedir? Şimdi ona bakıyoruz. Madde 77. Tamam, bu kanunu açtığınız zaman siz de bunları rahatlıkla görebileceksiniz zaten. Arkadaşlar öncelikle ödenekler nasıl belirleniyor? Az önce bahsettim. Devlet bütçesinin %2'si. 1971'den önce ama neydi? %3'üydü. Tamam, %2'si. Ödenek kullanım alanları eğer büyük işler yapılıyorsa, okul yapımı, öğretmen lojmanları, diyor ki bu ödeneğin %70'i büyük işler ayrılır. Ama onarım, tadilat vesaire varsa elimizdeki ödeneğin %30'u bu amaçla kullanılır diyor. Ödeneklerin yönetimi ve dağılımı nasıl yapılıyor? Arkadaşlar bir kısmı yerel yönetimi. Yerel yönetim köy tüzel kişiliği falan vardı ya, onu kastediyorum. Veya Bayındırlık Bakanlığı'na, bir kısmını da MEB doğrudan, Milli Eğitim Bakanlığı doğrudan kendi kullanabiliyor. Yerel yönetim birimlerini biliyorsunuz zaten. Şimdi peki ben bu geliri elde ettim. Büyük işler için %70'i, küçük işler için %30'u, devlet gelirinin de %2'sini ayırdım. Peki bunları nasıl oranlarda, neye göre bölüştüreceğim? Önce büyük işler arkadaşlar. Köy, kasaba, ilköğretim kurumlarının öğretmen lojmanlarının yapımına, az önce bahsettim ya %70'lik kısım. Esaslı onarım, her türlü ilk tesis. Bak hiç tesis yok uygulama bahçesinde. Köy ihtiyar heyeti karar verecek diye hani bir önceki videoda anlatmıştım ya hani orayı kastediyorum. Tesislerin kurulması, Okul eşyası, ders aletleri, arsa ve arazi istimlak masraflarına harcanıyor. %70'i gitti. %30'u küçük onarımlar. Arkadaşlar okulların genel giderleri, yoksul öğrencilere parasız olarak verilecek okul kitapları, ders levazımı bedeli. Şunu bir durduruyorum. Şu anda arkadaşlar zaten bütün Türkiye'de okullarda kitaplar ücretsiz dağıtılıyor. Tamam ama biz kanun içinde olduğumuz için maddi gücü yetersiz olarak vurguluyoruz. Öğrencilerin yiyecek, giyecek eksikliklerinin telafisi, herhangi bir hastalık varsa çocukların üzerinde bunun tedavisi için ya da pansiyonlu ilköğretim okullarının ve tamamlayıcı kursların ve sınıfların masrafları gibi her türlü giderine harcanır. Ve bir de arkadaşlar bu gelir idaresinden gelen meblağlar personel giderleri için harcanabilir. Burada da ama istisna var. İlköğretim müdürlükleri, ilköğretim okulları, İl Halk Eğitimi Başkanlıkları ile ilçe Halk Eğitim Merkezi Müdürlüklerinde çalışan genel ve yardımcı hizmetler sınıfına dahil personelin bu kurumlar için gerekli bölge doktorları, sağlık memuru, hemşire, yapı işlerinde çalışan teknik elemanların aylıkları, dikkat, aylıkları ve her türlü özlük giderleri genel bütçeden ödenir. Unutmayın, oldu mu? Bu önemlidir çünkü. Neredeyiz arkadaşlar? İlköğretim okullarına göre planlama. Madde 79 diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı kanuna bağlı 10 yıllık planını hazırlıyor. Arkadaşlar 10 yıllık plana göre tamamlanması gereken köy, kasaba, şehir ilköğretim okullarının yapımı hakkında bitemezse her yıl bütçe kanununa 3'er yıllık ek süre belirleniyor. Bak önce genel mantık ne? 10 yıl. 10 yıldan sonra eğer belirlenen özellikler ulaşılamazsa ne diyoruz? 3 yıl. Tamam mı? Planda her yıl illerde yapılması gereken köy, kasaba, şehir ilköğretim okullarının sayıları, yerleri, tipleri, dershane sayıları ile tahmini masrafları belirtiliyor. Hani bir başlayalım bakarız değil, bir belirli plan program çerçevesinde. Valilikler önemlidir. 3 yıllık plan ve program hazırlar. Bu programlar İl Genel Meclisi'nde onaylanır. Arkadaşlar il bütçesine bağlanır. MEB ve Milli Eğitim Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı onaylar. Fıstık gibi de sorudur. Tamam, buraya dikkat edin. Kim onaylar? Neye göre karar verilir? Dikkat edilecek bilgidir. Hemen geçiyorum. Peki öğretmen ihtiyacımız var. Madem yeni bir okul açtık, bu okullar neye göre öğretmen ihtiyacını karşılayacak? Bu verilen kontenjanlarla değil. Gerçekçi sayılar belirlenecek. Her öğretmen kendi alanına yönelik girmesi gerekiyor. Buna göre planlama yapılacağı kanunda belirtiliyor. Yani madde 80 diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı ilköğretim kurumlarıyla mevcutların öğretmen ihtiyacını karşılayacak, tamam mı? Öğretmenleri yetiştirmek üzere gerekli bütün tedbirleri zamanında almakla yükümlüdür. İçinde bulunduğumuz durumu bilmesem, şu kadar emeğimiz, çabamızın ne olduğunu bilmesem diyeceğim ki Çok güzel gidiyoruz. İnşallah arkadaşlar hani kanunda yazdığı gibi güzel günler görürüz. Her şey böyle daha aydınlık olabilir. Söyleyecek çok şey var. Nefes aldığımız yerde siz orayı tamamlayın. Madde 81. Peki ilköğretime burada çok önemli arkadaşlar. Ben ilköğretime gelir elde ettim. Bu geliri hiçbir suretle, hiçbir şekilde başka bir yerde kullanamam. Tamam mı? Onu önemli. Başka bir sürece, mesela binayı hazırladım. Ya bu binayı ben okul olarak yaptım ama sen al başka amaçla kullan diyemezsin. Burada istisnai durumumuz şudur. Okul saatlerini ve hizmeti aksatmayacak şekilde okullarda halk eğitim kurslarının açılmasına izin verilebilir. Burada da en güzel örnek arkadaşlar bu yetişkin eğitiminde okuma yazma eğitimidir. Bunu sizler de biliyorsunuz. Okuma yazma seferberliğin içindeyiz yıl 2025. Burada olayımız şu. Okulumuz var ama köylerde hala okuma yazmayan bir sürü insanımız var. Öğretmenin isteği ve doğrultusunda, gönüllülük esası da var çünkü burada belirli kriterlerde. Öğretmenimizle birlikte o okulun alanından faydalanılabilir. Tamam mı arkadaşlar? Ya da halk eğitim hizmetlerinde, diğer milli eğitim hizmetlerinde farklı kişilerde görevlendirilerek buradaki çalışmalar sürdürülebilir. O zaman toparlayalım. Sana derse ki hazırlanan eğitim kurumları başka bir amaçla kullanılabilir mi? Hayır. İstisna durum var mı? Evet. İstisna durumumuz ne? Halk eğitim hizmetlerinde bu okullarımızdan eğitim saatlerini aksatmayacak şekilde faydalanılabilir. Hemen hadi sonuç maddeye gidiyoruz. Madde 82. Kaynakların kullanımı. Arkadaşlarım, okullardan, uygulama bahçelerinden gelir elde ettiniz. Bu elde ettiğiniz gelirleri ve ödenekleri özel idarelerce ilköğretim gelir ve ödenekleri adıyla ayrılacak ayrı bir hesaba aktarıyorsunuz. Özel şahsi hesap değil, ayrı bir hesap oluşturuluyor. Eğer siz ayrılan bütçeyi kullanmazsanız ya da fazla gelirse bir sonraki yıla, tamam, gelecek mali yıllara devredilir. Bu paralardan bir aylık normal ihtiyacı karşılayacak olan miktardan fazlası devlete ait olan milli bir bankaya ayrılır. Örneğin hangi banka olabilir? Ziraat Bankası olabilir. Tamam, aklınızda onu tutun. Ayrıca arkadaşlar yazılı farklı gelirleriniz varsa köy bütçelerinde ilköğretim gelir ve ödenekleri adıyla açılacak ayrı bir hesaba alınır ve arkadaşlar bir sonraki mali yıla devredilir. Yani şöyle bir şey yok. Çok fazla bir bütçe varsa onu bir sonraki mali yıla devrediyorsun. Burada bilmeniz gereken bu. Şimdi geldik madde 83'e. Arkadaşlar bu maddede diyor ki ilköğretimin bütün gelirleri ve giderleri personel masrafları hariç, tam o istisnadır, her türlü vergiden, resimden muaftır. Burada da bunu biliyoruz. Ve arkadaşlarım son maddedeyiz. Kanunda uzun vadede plan ve programların yürütülmesi nasıl? Bunu da madde 84'te görüyoruz. Burada da diyor ki okul yapım ve onarımı ile ilgili standart bina kısımlarının, kalemimizi aldık, kısımlarının okulların gerekli donatım araç gereçleri, okul eşyası, ders araçları vaktinde hazırlatmak veya tasarruf sağlamak, öğrencileri besleme mevzusunu düzenlemek. Dikkat!
3 yıllık planların uygulanmasını kolaylaştırmak amacıyla Milli Eğitim ve Bayındırlık Bakanlıklarının 3 yıla kadar gelecek yıllara geçici yüklemelerine girişebilirler. Tamam, yüklenmelerine girişebilirler. Aynı konuda illerde de 3 yıllık planlara uygun olarak planlama, programlama yapılır. Ve arkadaşlar asın bayrakları 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nu tamamladık. Buradan naçizane size bir tavsiyem. Arkadaşlar 9. bölüm bu gelirler giderler falan. Burada 10 yıllık bir süreyi aklımızda tutalım. Tamam, planlama yapılacağını, 3 yıllık uzatmalar olabileceğini, tekrar güncelleneceğini bunu bilmeniz gerekiyor. Ama diğer bölümlerden hani ilk 8 bölümden soru gelme, hatta ilk 3 bölümden soru gelme ihtimalimiz çok daha yüksek. Oralara özenle bakın. Sevgili arkadaşlarım, dilim döndüğünce, bilgim yettiğince sizlere aktarmaya çalıştım. Kısa bir tekrar yapın. Bir sonraki videomuzda 7528 sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nu anlatmak için sizleri bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bakıyorum böyle bazen hocam sizi yeni tanıdım, yeni denk geldim. Meslekte hep 20. yılındayım ama hep yüz yüze eğitime herhalde ağırlık verdim. Bu konuda daha çok kişiye ulaşmama da destek olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.